Hayvan hücresi ile bitki hücresi arasında belirgin farklılıklar vardır. Bitki hücresi köşeli bir görünüştedir. İçinde kloroplast denen ve fotosentezi gerçekleştiren yeşil tanecikler vardır. Siyah bir nokta olarak görünen hücrenin çekirdeğidir. Bitkilerin hücre duvarları hayvan hücrelerine oranla kalındır. Hayvan hücresinde bitki hücresinde gördüğümüz yeşil yuvarlaklara yani kloroplastlara rastlanılmaz. Hayvan hücresi bitki hücresinden farklı olarak köşeli değil yuvarlaktır. Uca doğru sivrileşen bir yapısı vardır. İçindeki siyah nokta hücre çekirdeğidir. Hücre zarı bitki hücresinden çok daha incedir. Bunun nedeni bitki hücrelerindeki hücre çeperinin hayvan hücrelerinde olmamasıdır. Bitki hücrelerinin zarı da fazla kalın değildir. Ancak hayvan hücrelerine oranla daha sağlamdır. Hayvan hücresinde kloroplast olmadığına göre hayvan hücresi fotosentez yapma yeteneğine sahip değildir. Kofullarında da fark vardır. Bitki hücresi kofulu içindeki su sayesinde hücrenin şişkin kalmasını sağlar. Hayvan hücrelerindeki kofullar çok daha ufaktır. Hücrelerin bu farklılıkları işlev ve yaşam biçimlerindeki farktan kaynaklanmış. Hücre çok ufak olmasına karşın gözle görülmesi için elektronlu mikroskoba gerek yoktur. Işıklı bir mikroskop yeterlidir. Ama yine de ışık yerine elektron kullanan elektron mikroskoplar sayesinde hücrenin yapısını daha iyi görebiliriz.